Öğretmeni Ali'ye siyaset nedir diye sorar. Ali düşünür ama çocuk aklıyla cevap veremez. Eve gider ve babasına sormaya karar verir. Baba, siyaset nedir der. Baba düşünür. Ali'ye uygun bir yolla anlatmak ister. Bu evde parayı getiren kim oğlum? Sen, ben kapitalist rejimim. Peki, parayı alıp bizim yiyecek, içecek ve giyecek gibi ihtiyaçlarımızı karşılayan kim? Annem. O da hükümet. Peki, küçük kardeşinle kim ilgileniyor? Dadım. Dadın işçi. Kardeşin gelecek. Sen de halksın o zaman. Ali her şeyi not alır ve uyur. Gece garip seslerle uyanır. Bir de bakar ki kardeşi ağlıyor. Yanına gidince altına işediğini anlar. Hemen annesini kaldırmaya gider ama ne yaparsa yapsın anne uyanmaz. Bu arada salondan gelen sesleri merak eder ve salona gider. Babasıyla dadısını uygunsuz yakalayan Ali'nin ağzından aynen şu kelimeler dökülür. Kapitalist rejim işçiyi sömürüyor, hükümet uyuyor, gelecek bok içinde halk ne yapsın?